Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Daha önceki videolarımda A yüz bir'den aldığım bir tane Bluetooth speaker'ı sizlere tanıtmıştım. Açıkçası ses kalitesini de beğenmediğimi o videoda söylemiştim. Ama beğenenleriniz olmuş. Sözüm yok. Tabii ki herkesin beğendiği şey birbirinden farklı. Ben de tekrardan A yüz bire gelen yeni bir Bluetooth speaker'ı satın alıp sizler için denemeye karar verdim. Henüz kutu açılışını yapmadım. Biraz sonra kutu açılışını beraber yapacağız. Ürünü beraber deneyeceğiz. Maksimum verebildiği sesi ev içerisinde, e, ne kadar bir yankı yapıyor ya da ne kadar ses çıkartıyor artık beraber göreceğiz. Video içeriğine geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi A yüz bir'den yeni almış olduğum ürün bu. yetmiş sekiz doksan beş kablosuz hoparlör, wireless speaker diye geçiyor. Kutu içeriğinden çıkacak olan ürün şu görmüş olduğunuzla aynı. Şimdi ben yakın planda çekime geçeceğim. Kutu içeriğinden neler çıkacak sizlere onları göstereceğim. Ardından hangi özellikleri var onu göreceğiz ve daha sonrasında da ses testini beraber yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi yetmiş sekiz doksan beş kablosuz hoparlör şeklinde yazıyor. L E D light buraya yazılmış. Hoparlörün şekli de bu şekilde verilmiş. Piranha'nın ürünü. Daha öncesindeki de Piranha'ydı. Bunun ürün kodu yetmiş sekiz doksan beş. Bluetooth özelliği olduğu yazılmış. Bu yan tarafına bu şekilde party ve üst tarafında line falan böyle yazıları eklenmiş. Bu arada şu da ses açma kapama kısmı galiba. Diğer kısmı da bu şekilde. Burada da böyle özelliklerini vermişler. Ne yazmışlar? Bluetooth, e, Wireless Connection demiş. Music Player, Super Bass, güçlü bas demiş. L E D ışık demiş. T F kart, U S B, e, kart, U S B zımbırtıyla bağlantı. Onun haricinde üç buçuk milimetre jack girişi. Şarj edilebilir demiş. E, özelliklerini de biraz sonra zaten içinde açtığımızda göreceğiz. Android ve, e, iPhone, iPad, iPod hepsi uyumlu olarak burada görünmekte. Şimdi kutu içeriğini sizlere göstereceğim. Ardından da ne özellikler olduğunu zaten beraber göreceğiz. İçerisinden bir tane şarj kablosu, bir tarafı U S B, bir tarafı micro U S B, iki tarafı da üç buçuk milimetre jack girişli bir kablo. Ayrıca içerisinde kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Daha sonrasında hoparlör de şu şekilde çıkmış durumda. Şöyle çıkartıyorum ve hoparlörümüz bu şekilde. Şurasına bir bant yapışık olarak geldi. Ney bantıymış onu da bir açıp görürüz şimdi. Şimdi yakın çekimi alacak olursam hoparlörü şöyle tekrardan biraz daha yakından göstereyim. Burada X-Bass denmiş, X-Bass denmiş. Ee, işte bass yani bunlar. Üst tarafında olanlar da şurada gördüğünüz gibi burada bir tane bant yapışık. Bunun altında ne var?
Bunun altında on off tuşu var. Gördüğünüz gibi buradan açıyoruz. Buradan mikrofon girişi koyulmuş. üç buçuk milimetre jack A U X girişi, T F kart yani hafıza kartı, U S B. Buradan D C beş volt kablosunu takarak bir adaptör ya da, e, vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz. İleri geri, e, play ve mod değiştirme tuşları. Mod değiştirme işlemini de şu şekilde yapılıyormuş. Bu, e, mikrofon, A U X, T F kart ve U S B arasında geçiş yapmak için ya da Bluetooth arasında geçiş yapmak için buna kısa süreli basıyormuşsunuz. Zaten ekranda Bluetooth, T F kart ya da U S B şeklinde, e, bildirimler zaten gösterecektir. Ses açma kapama buradan bu sıfır ses, bu son ses bu şekilde değiştirilebiliyor. Şu an içerisinde şarjı var mı bir deneyeceğim. Ardından da bir telefonla, e, kontrolünü yapacağız. Acaba iyi bir ses verecek mi ve ürün özellikleri neler? Şimdi onları da şu belge üzerinden bakarak sizlere göstereceğim. Şimdi şurada ürün özelliklerine bakacak olursak çıkış demiş iki çarpı beş watt. Yani bunların her biri beşer watt çıkış veriyor. Çok güçlü bir ses vereceğini düşünmüyorum. bin iki yüz miliamperlik şarj edilebilir bir bataryası var. Ee, internette okuduğum kadarıyla bu tarz hoparlörlerde, yani iki tane beş watt olan hoparlörlerde bin iki yüz, e, miliamperlik bir batarya ortalama olarak üç dört saat bir ömür biçilmiş. Yani maksimum kullanımında üç saat, e, en düşük ses ayarında muhtemelen dört dört buçuk beş saat gidecektir bu. E, adaptör D C beş volt denmiş. Standart telefonlarımızda kullandığımız şarj adaptörleri bence bunun için yeterli olacaktır. Bluetooth çekim mesafesi de on metre verilmiş. Yani siz bunu eğer Bluetooth'la telefonunuza bağlayacaksanız veya bir cihaza bağlayacaksanız on metre mesafenin dışına çıktığınızda bağlantısı kopacaktır. Şimdi burada Bluetooth bağlantı şeklini söylemiş. Ürünü açın, mod tuşuna basarak Bluetooth modunu seçin. Ardından zaten telefonunuzun Bluetooth kısmında Piranha yetmiş sekiz doksan beş göreceksiniz ve bundan bağlantıyı sağlayacaksınız demişler. Kısacası bu bu şekilde. Bu da garanti belgesi. Hoparlörün çıkışı iki tane beş watt olarak verilmiş. Acaba gerçekten beş watt mı yoksa daha düşük watt mı ya da beş watt'tan daha güçlü bir ses çıkışı mı verecek bilmiyorum. Bu arada malzeme kalitesine gelecek olursak açıkçası gerçekten uyduruk bir hissiyat veriyor. Ha, yanda taşınmaya taşınır mı? Evet, taşınabilir. Şu şekilde güzel bir tutma aparatı var. Zaten bakın şu arka kısmında da output iki çarpı beş watt olarak belirtmişler. Ee, çok kaliteli bir şey gibi durmuyor ama zaten bu fiyata da alabilecekleriniz arasında belki de, e, en iyisi diyemeyeceğim tabii, daha henüz denemedik ama yani bu fiyatlara bulamayacağınız bir şey bu. Bu tarz taşınabilir bir hoparlör acaba gerçekten ses verecek mi? Şimdi onun denemesine başlayalım. Şimdi cihazın, e, açılışına başlayacağım. Buradan Bluetooth'la telefonuma tanıtacağım. Daha sonrasında da, e, ne kadar ses verecek göreceğiz. Şu an sesi bu arada maksimumu aldım. O şekilde açıyorum.
Böyle yüksek bir ses gibi görünüyor. Bakalım şimdi telefondan Bluetooth bağlantısı için hazır. Bu arada şurada, e, bu arada şurada B T yanıyor. Gördüğünüz gibi Bluetooth eşleşmeyi bekliyor. Buradan Bluetooth'umu açıyorum. Piranha yetmiş sekiz doksan beşi bulacak mı diye bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi buldu. Basıyorum. Direkt eşleştir diyorsunuz. Şu an bağlı durumda. Sesi maksimum seviyede. Şimdi maksimum seviyedeyken bir müzik açacağım.
I am on a mission, reading books for ammunition. Mind unlocked and loaded, potent, explosive. Tell me what you know.
Ses açıkçası güzel çıkıyor aslında. Fena değil ama iki çarpı beş watt olarak bilmiyorum gerçekten iyi mi değil mi, emin olamadım ondan. Şurada Bass Boosted diye bir parça var. Onun şu kısmına gelelim.
You get enough of me.
Evet, ses kalitesi aslında fena değilmiş. Şimdi ürünün mod geçişlerine gelecek olursak şöyle buraya basılı tuttuğunuzda bir başka moda geçiyor. Bir başka bir şeye geçiyor. Bu ışıklar galiba. Bakalım. Aynen ışıklarmış bu, pardon. Bas bırak yaptığımızda bu kabloya geçti. Bu Bluetooth oldu. Kablo Bluetooth, kablo Bluetooth. Başka bir şey yok zaten. Ee, T F kart taktığınızda burada otomatikman algılayıp muhtemelen o modu da aktif hale getirecektir. Mikrofonu taktığınız zaman da belki sesi e, direkt olarak buradan verir. Bu arada fiyatını söyledim mi hatırlamıyorum ama fiyatı yüz elli dokuz lira. Yani yüz elli dokuz liraya başka bir şey alabilir misiniz? Pek zannetmiyorum. Çünkü bu fiyatlara, yani yüz elli dokuz liraya böyle bir hoparlör de yok. Ama yüz elli dokuz lira buna da verileceğine başka bir hoparlörde birazcık daha üstüne katarak açıkçası alabilirsiniz. Bu Piranha'nın çıkartmış olduğu hoparlörü ben farklı internet sitelerinde boot hoparlör olarak da gördüm. Yani boot kablosuz speaker, party speaker şeklinde de ürünün aynısından mevcut. Aynı şekilde tasarım, her şeyi aynı. Üst tarafında Piranha değil Boot yazıyor. Ee, onun da fiyatını yanlış hatırlamıyorsam iki yüz iki yüz yirmi lira civarında görmüştüm. Yani Piranha ile Boot arasında karar verecek olursanız Piranha alabilirsiniz. Çünkü fiyatı daha uygun. Boot sadece fiyatı artırmış. Üstünde Boot etiketi var. Artık Piranha mı Boot'u kopyaladı, Boot mu Piranha'yı kopyaladı orasını bilemem. Ama e, ikisinin de özellikleri birbiriyle aynı ve görünüş olarak da tasarım olarak da her şey olarak da birbiriyle aynılar. Videoda bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.